Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rulo kağıttan kalemlik yapacağız.
Kalem.
Ben duramadım videoyu hemen annem aradı birazcık telefonla ama ben duramadım, hemen boyamaya başladım. Önce turuncu rengi boyuyorum. Çok güzel oluyor anne.
Hı hı.
Umarım güzel olacak.
Bence çok güzel olacak.
E tabi benim elimden gelen her güzel olur.
Tabii ki de.
<laughs>
Az kalmış. Hadi bakalım.
Arkadaşlar birincisi bitti. Şimdi ikincisine geldi sıra. O ikincisini de pembeye boyayacağım. Pembe de çok güzel oluyor.
Hı hı.
Tamamen boyunca çok güzel oluyor. Güzel oldu. Bakar mısın ne kadar çok güzel oldu. Anne beğendin mi?
Çok beğendim.
Arkadaşlar siz beğendiniz mi, yorumlara yazın.
Bakalım daha sonucunda neler olacak? Arkadaşların da merak ediyordur.
Eğer abone olursanız isimlerinizi de okuyabilir anne.
Evet. Hadi bakalım.
Ha, sahiden anne biz Didem Alanlar falan yorumlarını niye okumuyoruz?
Okuruz. Bolca yorum atın arkadaşlar Ada'ya. Ada çok mutlu oluyor. Değil mi Ada?
Evet. Annemin hiç sevmediği bir kadın var. İsmi de Rukiye. Ben ama onları çok izliyorum. O yüzden onlara da buradan çok selam söylüyorum.
<laughs> Evet. YouTube'da izlediği bir bayan. Aslında sevmiyor değilim de çok bağırarak konuşuyorlar.
Kızı güzel ama anne. Kızı benim gibi kakülük böyle.
Hı hı.
İsmi de Lina biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
İnanın.
Devam et. Şimdi turuncuyu pembe yapıyorsun. Başka ne renk yapacaksın acaba? Merak ediyorum.
Bekleyin daha durun siz. <laughs> Ben size daha ne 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 renkler yapacağım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Pem, pembe olarak anneden birazcık yardım geldi. Değil mi anne?
Evet. Şimdi ne renk yapıyorsun?
Şimdi mavi yapıyorum. Annem birazdan mavisini boyadı. Ama şuraları blue,
Mavinin İngilizcesi neydi Ada? Pembenin?
pink.
Hmm.
Ay, orange'a banıyormuş. Blue, blue.
Evet, sonuncusu. Acaba ne renk olacak Ada? Merak ediyorum.
Bu çok özeldi. Bu çok özel.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz hangi renk?
Red.
Babaannem orada ne yapıyor? La ta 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 ta.
Evet, red. Hadi bakalım.
Red. De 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 na no no no.
Azaldı mı Ada? Hmm, çok güzel görünüyor.
Daha çok var. Biz sarışın. Arkadaşlar e, anneden yine birazcık birazcık daha yardım geldi. Boyamamız bitti. Şimdi bunların alt kağıtlarını yapıştıracağız. Buraları toplayıp da bir sonra da güzel maceralarla kavuşalım. Evet. Arkadaşlar şimdi anneden birazcık yine bunlara yardım geldi. Annem bunları yapıştırmaya çalışıyor. Tam yapışmadı ama yine de yapıştıracağız inşallah.
Hadi bakalım. Sür bakalım.
Şöyle. Arkadaşlar kalemliğiniz bence çok güzel oldu. Gerçekten böyle güzel olduğunu hiç beklemiyordum. Anneciğim sen de emeğinden çok sağlık oldu bence.
Teşekkür ederim kızım. Beraber yaptık.
Evet, annemle beraber yaptık.
Arkadaşlar da denesin, değil mi?
Evet, umarım siz de yaparsınız. Size de uyguluyorum, tavsiye yapın diye ama birazcık zor olacak. Biz çok zor yaptık çünkü.
Yapıştırmada zorlandık biraz.
Evet. Ama sizin belki silikonunuz vardır. Silikonla da yapıştırabilirsiniz. Bizim maalesef yapıştırıcımız ve uhumuz var. O yüzden çok yapışmıyor. Neyse, hepinizi buradan öp öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman beni beğenin. O yüzden like'larım gelsin.